Gelen son dakika haberine göre Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, ortak merkezde görev yapacak personelin Azerbaycan'a gittiğini açıkladı. Akar, ortak merkezin inşasının bitmesi ve faaliyete geçmesinin ardından bir general, otuz beş subayımız derhal göreve başlayacak ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Karabağ'da görev yapacak Türk askeri ve Doğu Akdeniz'le ilgili açıklamalar yaptı. Türk-Rus ortak merkezde görev yapacak askerlerin Azerbaycan'a gittiğini açıklayan Bakan Akar, ortak merkezin inşasının bitmesi ve faaliyete geçmesinin ardından bir general, otuz beş subayımız derhal göreve başlayacak dedi. Savunma ve güvenlik konularına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Bakan Akar, Azerbaycan'ın otuz yıldır işgal altında olan topraklarını Tek Vatan Harekatı ile kurtardığını hatırlattı. Akar, kırk dört günde başarıyla tamamlanan harekatın ardından dokuz Kasım'da ateşkes ilan edildiğini belirterek sonrasında Rusya Savunma Bakanı ile yaptıkları mutabakatla ortak merkezin çalıştırılmasını kararlaştırdıklarını vurguladı. Akar, personelimiz Azerbaycan'a gitti. Orada hazır bekliyor. Ortak merkezin inşasının bitmesi ve faaliyete geçmesinin ardından bir general otuz beş subayımız derhal göreve başlayacaklar diye konuştu. Bunun yanı sıra mayın ve el yapımı patlayıcı ile mücadele kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının oradaki faaliyetlerinin devam ettiğini aktaran Akar, insani yardım faaliyetleri çerçevesinde Azerbaycanlı kardeşlerimize elimizden gelen desteği yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Azerbaycanlı can kardeşlerimizin haklı, şerefli mücadelelerinde onların yanında olduk, bundan sonra da olmaya devam edeceğiz dedi. Türkiye ve Libya arasında beş yüz yıllık ortak tarih ve kültür bağlarının bulunduğunu da belirten Akar, herkesin uzak durduğu bir dönemde Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Libya ile işbirliği yaptığını anımsattı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya'da yapılan anlaşma kapsamında askeri eğitim, işbirliği, danışmanlık faaliyetini yerine getirdiğini bildiren Akar, çalışmalar sonucunda yaklaşık üç bin Libyalı'nın eğitim aldığını söyledi. Milli Mutabakat Hükümeti'nin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya'nın meşru hükümeti olduğunu vurgulayan Akar, Türkiye'nin söz konusu hükümetin daveti üzerine Libya'da bulunduğunu, buradaki faaliyetlerinin tamamen uluslararası hukuka uygun olduğunu belirtti. Libya'daki siyasi görüşmelerin devam ettiğini anımsatan Akar şunları söyledi. Bir an önce siyasi çözümün gelmesi için elimizden gelen gayreti, desteği ilişkide olduğumuz bütün muhataplarımıza da anlatıyoruz. Sürecin bu şekilde gerçekleşmesi için gayret gösteriyoruz. Başından beri dediğimiz gibi Libya Libyalılarındır ve Libya'daki problemi Libya'daki kardeşlerimiz çözecektir. Siyasi çözümü destekliyoruz. Libyalı kardeşlerimize bugüne kadar her türlü yardımı ve desteği yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Daima Libyalı kardeşlerimizin haklı davalarında yanlarında olduk.
Türkiye'nin Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta tüm sorunlarını iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde uluslararası hukuka dayalı siyasi çözümler bulma gayretinde olduğunu ifade eden Akar şöyle konuştu. Uluslararası hukuk, ikili anlaşmalar ve tahammüller çerçevesinde Türkiye'ye ait olan haklara karşı çok ciddi tacizler olmaktadır. Bunlara karşı da biz ülkemizin, milletimizin hak, alaka ve menfaatlerini korumak ve kollamak için de gece gündüz demeden mücadelemizi sürdürüyoruz. Hiçbir oldu bittiye fırsat vermeyeceğimizi, hak ve hukukumuzu asla çiğnetmeyeceğimizi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türk varlığının kabulünden başka çare olmadığını, eğer egemen ve eşit haklara sahip Türk halkının varlığı kabul edilmezse hiçbir şekilde çözümün söz konusu olmayacağını söyledik, söylemeye devam ediyoruz dedi. Yunanistan'ın Ege'de gayri askeri statüdeki on altı adayı uluslararası hukuka aykırı şekilde silahlandırdığına dikkati çeken Akar, bu nasıl bir mantık? Bu yetmezmiş gibi sürekli bu adaların tahkimi için gelişler, gidişler, ziyaretler. Bu tahrik, taciz değil de nedir diye sordu. Türkiye ve Yunanistan arasındaki istikşafi ve güven artırıcı önlemler çerçevesinde yapılan ayrıca da NATO karargahındaki araştırma görüşmelerinin olduğunu hatırlatan Akar şunları kaydetti. Bunların hepsine biz evet diyoruz. Yunan tarafı hiçbirine gelmiyor. Neden? Çünkü çekiniyorlar, korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Haklı değiller. Biz haklıyız, onun için de güçlüyüz. Onun için hiçbir toplantıdan uzak durmamız söz konusu değil. Bu münasebetlerimizi bu şekliyle sürdürüyoruz. Diyoruz ki bir an önce oturalım, konuşalım, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde uluslararası hukuka uygun şekilde diyalog yoluyla bütün sorunlarımıza siyasal çözümler bulalım. Gerginliği giderelim, tırmandırmayalım olayları. Fakat kendileri gece gündüz Türkiye'yi tahrik etmek, gerilimi arttırmak için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Niçin? Çünkü bunlar kendilerine değil, dayandıklarına, arkalarında kim varsa onlara güveniyorlar. Fakat o güvendikleri dağlara da kar yağdı. Avrupa Birliği zirvesinde bir iki devlet dışında kimse bunların şımarık muhakemeye dayalı bencil isteklerine evet demedi. Türkiye'nin bu konuda sadece sahada değil masadaki mücadelesini de sürdürdüğünü vurgulayan Akar, üçüncü ülkelerden istediğimiz tek şey objektif olmalarıdır dedi. Sözlerinin sonunda şehit ve gazileri minnetle yad eden Hulusi Akar, Peygamber Ocağı olarak da bilinen ve bu milletin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri aklın ve bilimin ışığında, anayasa ve yasalar çerçevesinde Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içinde her türlü zorluğa göğüs gererek milletin emrinde görevinin başındadır ifadelerini kullandı.
Azerbaycanlı kardeşlerimizle eğitim, tatbikat ve benzeri askeri eğitim işbirliği konusunda yapılması gereken ne varsa yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bu kardeşlerimizin haklı davasında onların yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Ve dolayısıyla bize düşen ne varsa bu konuda biz Azerbaycanlı kardeşlerimizin daima yanındayız. Bunda hiçbir tartışma, hiçbir şüphe yok. Diğer taraftan ateşkesten sonra, dokuz Kasım'da yapılan ateşkesten sonra on bir Kasım'da yaptığımız, Rusya Savunma Bakanı'yla yaptığımız mutabakat muhtırası çerçevesinde ortak merkezin çalıştırmasına karar verdik. İnşaat yapıldıktan sonra arkadaşlarımız şu anda Azerbaycan'da hazır bekliyorlar. Bir general, otuz beş efendim subayımız. Bunlar derhal görev bölgelerine gitmek suretiyle gerekeni yapacaklar. Onun dışında da bizim bu mayınla mücadele, el yapımla mücadele konusunda Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları orada çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu insani yardım faaliyetleri çerçevesinde Azerbaycan'da kardeşlerimize elimizden gelen desteği yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Ve şu anda orada siyasi görüşmeler yapılmakta. Bu siyasi görüşmelere paralel nizami ordunun kurulması için çeşitli yerlerde eğitim merkezleri açmak suretiyle orada Libyalı kardeşlerimizin gençlerini subay ve astsubay eğitimi veriyoruz ve bu konudaki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve bir an önce de siyasi çözüm gelmesi için elimizden gelen gayreti, elimizden gelen desteği münasebette olduğumuz, ilişkide olduğumuz bütün muhataplarımıza da söylüyoruz, anlatıyoruz arkadaşlar. Ve sürecin bu şekilde gerçekleşmesi için gayret gösteriyoruz. Ve başından beri dediğimiz bizim Libya Libyalarındır. Libya'daki problemi Libyalı kardeşlerimiz çözecektir diyoruz. Ve siyasi çözümünü destekliyoruz oradaki faaliyetleri. Eğer egemen ve eşit haklara sahip Türk halkının varlığı kabul edilmezse hiçbir şekilde hiçbir çözüm söz konusu olamayacağını da her zaman söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Bu istikametteki çalışmalarımızı sürdürdük, sürdürüyoruz. Şimdi bu istikşafi görüşmeler Dışişleri Bakanlığı arasında Türk-Yunan güven ve güven artıcı önlemler çerçevesinde bakanlıklar, savunma bakanlıkları arasında artı Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın NATO Genel Sekreterinin yaptığı görüşme sonunda bu deconfliction dedikleri ayrıştırma diye tercüme ettiğimiz bir takım görüşmeler var, bir seri görüşmeler var. Bunların hepsine biz evet diyoruz. Yunan tarafı hiçbirine gelmiyor. İşte bu neden? Çünkü çekiniyorlar, korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Haklı değiller. Haklı değiller. Biz haklıyız. İşte onun için de güçlüyüz arkadaşlarım. Ve dolayısıyla hiçbir toplantıdan bizim kaçmamız, uzak durmamız söz konusu değil. Ve bu şekliyle bu münasebetlerimizi sürdürüyoruz. Ve biz diyoruz ki yani bir an önce oturalım, konuşalım ve iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde e, Uluslararası hukuka uygun şekilde diyalog yoluyla bütün sorunlarımıza siyasal çözümler bulalım. Gerginliği giderelim, tırmandırmayalım olayları. Ve fakat bunları bize karşı kullanıyorlar. Fakat kendileri dediğimiz gibi, dediğim gibi biraz önce, gece gündüz Türkiye'yi tahrik, Türkiye'deki efendim gerilimi artırmak için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Niçin? Niye? Çünkü bunlar kendisine değil, dayandıklarına güveniyorlar. Arkalarında kim varsa onlara güveniyorlar. Fakat o güvendikleri dağlara da biliyorsunuz kar yağdı. on on bir Aralık'taki Avrupa Birliği zirvesinde bir iki devlet dışında kimse bunların saçma sapan, şımarık efendim bir muhakemeye dayalı bencil isteklerine evet demedi.